Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Aracımız Caddy 2004 model. Müşterimiz bize fren lambası yanıyor, yanık kalıyor diye geldi. Biz tabi ilk şeyimiz fren müşürü diye tahmin ettik. Fren müşürü de denedik. 2-3 tane model. Arızamız gene şey yapmadı. En son bir sigortalarını kontrol edelim dedik. O şekilde şurada 5 amperlik, yani şöyle göstereyim. Şu sigorta yerine 15 taktım şu anlık ben ama 5 amperlik sigorta çıktı, o atıktı. Yatağına taktığım zaman sigorta gene attı. Bir kısa devre olduğunu düşündük. Şöyle akünün orayı falan söktük. Şurada şu malzeme debriyaj üst merkezi. Bunun soketi şu şekilde şuradan yansıyor. Erimiş. Pim de hatta içinden çıkmış, gelmiş. Kısa devremiz buymuş. Üst merkez arıza yapıyor ve tesisat bununla bağlantılı olduğu için soketi çıkardığım zaman sigortayı taktım. Herhangi bir arıza kalmadı araçta. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Siz de böyle arızalar için bize ulaşmayı unutmayın.